Şimdi e, arabanın kilometresi e, yirmi bin, oldukça düşük.
yirmi bin üç yüz altmış üç, evet.
Şimdi son bir buçuk yaşında bir araç.
E zaten bu bir buçuk yaşında bir araç.
E, iç konforu güzel, otomatik. E, fiyatı da elli altı bin civarı.
Evet.
E, ama taksitleri ve ödeme koşulları fena değil.
Evet.
Şimdi bu aracı araç ama sıfırla çok fiyat fark etmemiş mi acaba?
Şimdi bazı modellerde, <laughs> bazı modellerde ve markalarda, o da demin dedim ya, arz ve talep dengesine göre değişiyor diye.
Demek ki alan karlı.
Diyelim ki bir araba eğer çok talep görüyorsa ve az sürülüyorsa piyasaya, sıra varsa ikinci eli de daha çok iyi satıyor.
Sıra var. Geldik arabaya bakıyoruz. Ne öneriyorsunuz? Ne yapmamız lazım? Bir de kadınlar neye bakıyor onu söyleyeyim.
Ya şimdi bir kere şimdi bir kere kadınlar mutlaka bir direksiyona oturuyor ve dashboard, yani dediğimiz göğüse bakıyor içeride.
Ha, aynı ben.
<laughs> Şeye kadar bakıyorlar. Ee, mesela aynı, evet.
Bakalım beraber. Şuradan geçelim, tamam.
Yani buyurun.
Şöyle şöyle. Aynalara bakıyorum.
Bir kere direksiyonun e, yeniliği arabanın az ve çok kullanıldığını hemen belli eder. Yani alıcı bir kere direksiyona bir bakacak. Direksiyon eğer çok yıpranmışsa o araba yirmi bin kilometre değildir yani.
Bu az yıpranmış, binmemiş bu araba.
Az. Bir de e, tabii ki döşeme çok önemli. E, temizliği çok önemli.
Temiz ve yeni o.
Biz zaten bütün araçlara otokuaför yapıp öyle koyuyoruz. Yani bu arabalar sıfır gibi tertemiz e, hale getiriliyor.
Gaz ve fren kısmında çok yıpranma yok.
Yok. Yani bunlara bakmanız lazım.
Ön konsol güzel.
Direksiyon ve ön konsol çok şey gösterir. Koltuklar çok şey gösterir. Tavan düzgünlüğü çok şeyi belirtir. Ee, bir de tabii bagajın da halı şeyine bakmak lazım. Halı yapısına bakmak lazım. O da çok yıpranmış mı diye. Bayanlar tabii bazen öbür tarafta oturuyorlar. Şey, makyaj aynasına bakarlar. Orada da makyaj aynası var. Şimdi burada da var makyaj aynaları. Eskiden yoktu.
Şimdi var.
Çünkü bayanlar çok kullanmaya başladılar da onun için. Şimdi erkekler de kendini çok seyrediyor. Eskisi gibi değil. <laughs>
Fark kalmadı diyorsunuz.
Arabanın e, marka imajı çok önemli bayanlar için. Ona dikkatimi çekiyor. Mesela geliyor diyor ki şu markayı istiyorum diyor.
Bu öyle bir marka.
Evet. Temiz bir e, bagaj görüyorsunuz. Çok temiz bir bagaj görüyorsunuz. Yani
Binilmemiş buna.
yani öyle. Bir de tabii
Kadınlar mı temiz kullanıyor, erkekler mi?
kadınlar daha temiz kullanıyor. Bakın bir de şeye bakacaksınız. Şimdi yedek lastiği de hiç kullanılmamış.
Ya bu arabanın hiç lastiği daha patlamamış gibi.
Ay, mesela boya kısmında tavan boyası varsa almıyoruz değil mi?
Ya şimdi müşteri, müşteri sevmiyor tavan boyalı aracı.
Almak istemiyoruz.
Yani çizik olsa bile niye tavanı boyalı diyor.
Ne önemsizdir?
Ya,
Mesela şuna bakmayın. Ne dersin?
ya ben şaseye bakarım.
Şase.
Şasede yani bir kazalı bir arabada şasede bir eğ-, eğiklik var mı çok önemli. Çünkü şase eğri ise onu herkes düzeltemiyor.
Anladım. Nasıl anlayacağım onu?
İşte ekspertizine güveneceksiniz.
Tamam, oraya gidelim o zaman.
Evet, ekspertize bakalım isterseniz.
Orada neler yapıyorsunuz? Tamam, bakalım. Bir de e, yine yeni bir araba. E, yüz bin kilometrenin altında yine kadınların, bayan kadınların tercih ettiği bir araba.
Tercih ettiği bir araç.
Orada fiyat farkı biraz fazla.
E tabii o daha lüks bir sınıfa girdiği için e, fiyat farkı daha fazla oluyor sıfırıyla şey arasında.
Yani bayağı bir yirmi, e, yirmi yirmi beş bin.
Şöyle söyleyeyim, e, yaklaşık bir şey söyleyeyim size. O arabanın yenisi e, yetmiş yetmiş beş filandır.
Bu da kırk altı.
Orada daha fazla değer kaybı var. Ya bu araba tamamen orijinal bir araba. iki bin dokuz model, kırk beş bin kilometrede. E tabii bu araba üç yaşında, üç üç buçuk yaşında olabilir. O farkın da belki bir nedeni de bu. Hani yetmiş beş bin.
Ama her şeyi orijinal bakın.
Arabada hiç boya yok. Her şey orijinal. Çok temiz bir araba.
Otomatik, benzinli.
Evet.
iki bin dokuz markası ve sıfır fiyatıyla bakıldığında bayağı bir fark.
Ee, ben size söyleyeyim yani neredeyse bu araba yüzde kırktan fazla değer kaybetmiş.
Değer kaybetmiş.
Eder de zaten.
Bunlarda hiç öyle düşünmezdim hani, bir de çok orijinal.
Bakın bir araba, bir araba üç yaşına geldiği zaman lüks bir arabadan bahsediyorum.
Güzel olsaydı belki bu kadar olmaz.
Yarı yarıya, yarı fiyatına iner.
Mesela bu lüks bir araç.
Evet. Bu da iki bin dokuz.
Ee,
Ee, G serisi çok temiz bir araba.
ama güzel bir araç. Bu araçlarda yüz bin kilometre sorun değil herhalde.
Sorun. Evet. Yani zaten yüz bin kilometre sorun değil ikinci elde. yüz, yüz elli binden sonra, iki yüz binden sonra araba tabii bayağı bir eskiyor yani.
O her şeyi orijinal.
Her şey bunun da orijinal.
Fiyatı neymiş?
Hatasız bir araba.
kırk yedi bin euro.
Euro.
yüz bin euro.
Ha, bu arabanın mesela yenisi ben size söyleyeyim büyük bir ihtimalle e, yetmiş beş bin euro filan.
Bu da bayağı bir zarar etmiş ama.
Eder.
Yani bu arabaya binmek istiyorsanız.
Bu arabanın herhalde sıfırı, bu araba yüz on beş bin yazıyoruz euro. Hani pazarlık payı var diyelim.
Pazarlık payları var değil mi?
Hani bu araba
Ben bunu alırım bir seksen bin euroya.
alamazsınız, yok.
Alırım alırım.
<laughs> Alamazsınız, inanın o kadar yok, yok o kadar.
<laughs> Yok mu? Peki.
Ama böyle bir arabada belki
Kaça alırım ben bunu? Euro o kadar düşmedi.
yani yüz on, yüz onun altına alamazsınız.
yüz beş bin euro mu indireceksiniz bana? <laughs>
Yani şimdi çok ilginç bir şey. Şimdi otoma ikinci el piyasasında e, bize geliyor müşteriler. Bizim burada çok para kazandığımızı düşünüyor.
Çok pazarlık yapılıyor mu? Espri bir tarafa.
Çok yapılıyor. Ama inanın özellikle orta ve orta üstü arabalarda biz bin, bin beş yüz arası T L arası para kazanıyoruz. Ben çok samimi olarak söylüyorum. Ha, daha lüks bir arabada belki biraz daha fazla kazanabiliriz. Ama yok eski günler hani.